Yani bir plan dahilinde ortada olabilecek en güçlü engelleri kaldırmak için bu açılım süreci içerisinde bir plan dahilinde e, taktiklerle bu sürece gelindi gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Şimdi e, peki Sayın Başkan e, Profesör Doktor Ümit Özdağ hakkında kaç soruşturma var şu anda ve tutukluluk ne kadar sürecek?
Evet.
Bununla ilgili bir öngörü veya herhangi bir konuşma var mı? Yani böyle kalkıp da tutukladık, içeri aldık.
Şimdi evet.
Bir sonraki mahkeme ne zaman olacak? Hemen e, adalet tecelli edecek mi? Yoksa üç ay, beş ay, altı ay tutma ihtimalleri var mı? Bu konuda endişeler neler?
Şimdi buradan sonraki hukuki süreç şöyle olacak. Ee, Sayın Genel Başkan'a e, gözaltına alındıktan sonra önce e, Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir soruşturma açıldı ama bunun mesnetsiz olduğu o kadar açıktı ki programın başında da e, izah ettim.
Evet, evet, evet.
Bunun üzerine pazartesi günü öğle saatlerinde telaşla ikinci bir dosyanın, ikinci bir soruşturma dosyasının açıldığını öğrendik. Bu dosya e, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, alenen tahrik. E, bunun için de evet, bunun için ikinci efendim evet bu evet böyle bir e, iddiayla soruşturma açıldı.
İddiası. İddia, evet. İddia diyorum, bu iddia. Evet.
Bunun için e, alelacele Kayseri Emniyet Müdürlüğü'nden bazı raporlar istemişler ve Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Genel Başkan'ın bazı tweet mesajlarını, X mesajlarını o dosyaya koymuşlar. Şimdi buradan itibaren de e, bunu açıklamam gerekiyor.
Evet.
Çünkü halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu oluşturabilecek hukuki bir mesnet yine yok. Şöyle ki bazı X mesajları var orada. Twitter mesajları. Tweet mesajları. Nedir o? Mesela e, Mersin'de bir genç Suriyeli bir grup tarafından dört yerinden bıçaklanmış.
Evet.
Ve genç ağır yaralı hastaneye kaldırılmış. Gencin abisi e, Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ hocamızı aramış. E, ve demiş ki efendim burada ortam çok gergin. Ortam çok gergin. Gençler patlamaya hazır. E, bizler de çok üzgünüz. Bunun üzerine Ümit Hoca bir tweet mesajı atmış. Bu olaydan kısaca bahsettikten sonra oradaki gençleri e, sükunete davet etmiş.
En güzelini yapmış.
Katiyetle hukukun dışına çıkılmamasını, e, Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nün konu hakkında e, soruşturma yaptığını, soruşturmanın sonucunun beklenmesini, provokasyon ve kışkırtmalara gelinmemesini söylemiş.
Evet.
Şimdi burada tam tersini yapmış. Yani kin ve düşmanlığa tahrik etmemiş, sakin ol demiş veya oradaki bir başka X mesajında diyor ki Sayın Özdağ, mevcut durumda E, olumsuz gelişmelere ilave olarak enflasyon da yüksek seyrediyor. Bu arada oluşan yoksulluğa paralel olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Suriyeli sığınmacılara ilave dört bin altı yüz lira ödeme yapacağına dair bilgiler var.
Evet.
Bu doğru mudur diye sormuş. Bu doğru mudur diye sormuş. Bir soru sormuş. İşte bunun gibi mesnetsiz iddialarla halkı kin ve düşmanlığa tahrikten e, hakkında soruşturma açıldı ve e, yine programın başında hatırlarsanız demiştim ki o kadar özensizler ki artık o kadar alelacele çalıştıkları için o kadar amatör işler çıkıyor ki e, memleketimiz için, devletimiz için yüreğimiz sızlıyor. Ve
Sanki bir sanki bir talimatı yerine getirmenin aceleliği var gibi.
evet, böyle bir acelecilik var ve sonuçta aslında Sayın Özdağ tabiri caizse hakkında hiçbir hukuki dayanak olmaksızın tutuklandı. Yani dendi ki Sayın Özdağ senin gözünün üstünde kaşın var. Hatta her iki gözünün üstünde de kaşın var. Biz seni tutuklayacağız. Şimdi tabii ne olacak? Biz buna e, itiraz edeceğiz tutuklamaya. Tutukluğa. E, yedi ila on dört günde itiraz etme hakkımız var. Sulh Ceza Mahkemesi'nde bunlar görülmüştü. E, ardından eğer buradaki itirazımız e, kabul görmezse e, Anayasa Mahkemesi'nde e, bireysel başvuru hakkımız var. Hatalı tutuklama kaynaklı. Bunun da ötesinde Sulh Ceza Mahkemesi olduğu için e, birer aylık süreçlerin sonunda tekrar konuyu e, savcılığa getirip e, müracaat edip tıpkı dün olduğu gibi yeniden e, bir hukuki işlem tesis etmemiz mümkün.
Evet.
E, benim avukat arkadaşlarımla yaptığım görüşmelerde Sulh Ceza Mahkemesi'nin bu tip tutuklamalarda e, asgari süresinin altı ay olabileceğini söylediler. E, ama tahmin ediyorum ki o kadar sürece de varamayacak çünkü e, ortada hukuki bir dava yok. Ortada e, üzülerek söylüyorum ama oluşan izlenim, oluşan resim bu. Yargının e, siyasetin bir vasıtası gibi kullanıldığına dair bir resim oluşuyor.
Yani demokratik hukuki altyapı var mı şu anda?
Üzülerek.
Yani demokratik olarak hukuki altyapı var mı? Yani ne kadar güvence altında bu? Yani taraflı bir şekilde bakış açısı bekliyor musunuz? Yoksa yargının tarafsızlığı konusunda özellikle itimatınız tam mı?
Yani e, şimdi biz devletine saygılı insanlarız. Siyasi parti olarak da devletimizi yıpratmaktan, örneğin polisimizi, askerimizi yıpratmaktan çok çekiniriz. Bugün Türkiye'de yargıya karşı genel anlamda bir güvensizlik olduğunu ifade etmek sanıyorum çok yanlış olmayacak. İşte hukuki mesnetlerini anlattım. Siz bu kadar mesnetsiz dosyalarla, hatta Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklama çıkaramayacağınızı anlayınca muhtemelen alelacele ve rastgele ne bulunmuşsa rastgele birkaç e, X mesajını alıp bir tutuklama yaparsanız adalete duyulan güveni ciddi anlamda yıpratırsınız. E, ama ne olursa olsun biz mücadelemizi, siyasi mücadelemizi hukuk içinde kalarak e, hukuk çerçevesinde yapacağız.